Nereden geldik? Nasıl geldik buralara? Mağlup olmak için, sefil olmak için mi dışarıdayım ben? Hak ettim mi? Cana kıydım, Kerim Bahtiyan'ı vurdum diye mi? Kerim'i vurmak katil yapmaz adamı. Hem o ilk değildi ki. Fark etmez değil mi? Doğru. Bedel öderim. Zerre gocunmam öderim. Ama Mehmet, oğlum, oğlumun göğsündeki hırıltı, ben böyle ses duymadım. Sağır oluyordum. O küçük küçük aldığı nefes boğdu beni. Kendim için hiçbir şey istemedim bugüne kadar. Neyim varsa yeter dedim, şükrettim. Dünyanın parası geçti elimden. Milyonlar, Bahtiyanların milyonları. Kuruşuna yan gözle baktıysam namerdim. Ama bugün Mehmet için, oğlum için, sokakta kaldık diye, üşümesin diye, doktorun gözünün içine baka baka battaniye çaldım ben. Ben Nadir Cura. Şaşırma. Oğlum adam gibi yaşatmak için bugün dünyayı soysam vız gelir Gazi.